Merhaba dostlar, yeni videomuzla karşınızdayız. Bu videomda sizlere Windows disk biçimlendirmeyi bitiremedi hatasını nasıl çözebileceğinizi anlatmaya çalışacağım. Bu hatanın iki türlü çözümü var dostlar. İlk önce birinci çözüm yöntemini göstereceğim. Sonra ikinci çözüm yöntemini göstereceğim. Umarım iki çözüm yönteminden birisi işinize yarar. İsterseniz birinci çözüm yöntemine geçelim. İlk önce masa üstünüzden bilgisayarıma sağ tık yapıyorsunuz. Buradan yönet diyorsunuz dostlar. Yönettikten sonra karşımıza bilgisayar yönetimi çıkıyor. Eğer masa üstünden bilgisayarıma sağ tık yapıp yönet diyemiyorsanız bilgisayarıma çift tıklayın. Sol tarafta çıkan bilgisayarıma sağ tık yapıp yönet deyin. Aynı şey o da. Yönet dediğiniz zaman karşınıza bu şekilde bir pencere geliyor. Bu pencereden disk yönetimi diyorsunuz dostlar. Şunu tam ekran yapalım. Evet, disk yönetimi dediğiniz zaman biçimlendiremediğiniz disk hangisi ise buradan buluyorsunuz. Benim biçimlendiremediğim disk şu disk 2 olsun mesela. Flash disk. Diskiniz bu şekilde sağlam birinci bölüm veya ikinci bölüm yazıyorsa buna sağ tık yapın. Biçimlendir deyin dostlar. Buraya etiket yazabilirsiniz. Dosya sistemine FAT32 deyin. Ayırma birim boyutunda da varsayılan olarak kalsın. Hızlı biçimlendir deyin. Tamam deyin dostlar. Sonra tamam dersiniz. Buradan bu şekilde direkt biçimlendirebilirsiniz. Eğer bu şekilde sağ tık yapınca biçimlendir çıkmıyorsa, şu şekilde ayrılmamış alan olarak gözüküyorsa sağ tık yapacaksınız. Yeni basit birim diyeceksiniz dostlar. İleri diyeceksiniz. Buraya dokunmazsınız. İleri dersiniz. Buraya dokunmazsınız dostlar. Yine ileri dersiniz. Dosya sistemine FAT32 seçersiniz. Ayırma birim boyutuna da dokunmazsınız. Varsayılan olarak kalsın. Hızlı biçimlendir seçili olur. İleri dersiniz. Son dediğiniz zaman da şu alttaki gibi biçimlendirmesi lazım. Eğer bu yöntem işe yaramazsa hemen şimdi size anlatacağım ikinci yöntemi uygularsınız. Umarım o son yöntem işinize yarar. Bunun için bilgisayarınızın arama kısmına CMD yazın dostlar. Arama kısmında CMD yazdıktan sonra bu şekilde komut istemi diye bir uygulama açılacak. Buna sağ tık yapıp yönetici olarak çalıştır deyin. Yönetici olarak çalıştır dedikten sonra diskpart yazacaksınız dostlar. Yazdıktan sonra bu şekilde diskpart ve büyüktür işareti gelecek. Ondan sonra list disk yazıyorsunuz. Bu şekilde. Sonra enter yapıyorsunuz yine. Gördüğünüz gibi bilgisayarınızda olan diskleri gösteriyor size burada. Disk 0, disk 1, disk 2 diye. Burada boyutundan hangi diskinizde sorun olduğunu anlayabilirsiniz. Az önce size gösterdiğim yerdeki disk 2'de bakın burada disk 2 yazıyor. Oradan da anlayabilirsiniz. Buradan diskin hangi disk olduğunu bulduktan sonra şu şekilde select disk 2 yazıyorsunuz dostlar. Sizin diskiniz disk 1 ise disk 1 yazarsınız. Benim diskim disk 2 olduğu için disk 2 yazıyorum. Gördüğünüz gibi ne yazdı? Disk 2 şu anda seçildi yazdı. Bunu yazdıktan sonra clean diyorsunuz dostlar. Clean dedikten sonra gördüğünüz gibi diskpart başarıyla temizlendi diyor. Bunu dedikten sonra şunu yazıyorsunuz dostlar.
Bunu yazıyorsunuz. Bunu yazınca enter yapıyorsunuz. Şöyle uyarı veriyor. Başarılı oluşturuldu gibisinden. Bu bölümü aktif hale getirmek için aktif diyorsunuz. Son olarak da bu aktif bölüme bir birim etiketi vermek için şunu yazıyorsunuz. Bunu yazıp klavyenizden enter yapıyorsunuz. Şu anda gördüğünüz gibi direkt yine bu şekilde G sürücüsündeki diski biçimlendirmek gerekiyor diyor. Bu yere de biçimlendir dersiniz dostlar. Başlat dersiniz. Tamam dersiniz. Evet. Şu anda bu şekilde diskimizi biçimlendirmiş olduk. Gördüğünüz gibi USB sürücüsü olarak geldi. Umarım bu iki çözüm yönteminden birisi işinize yaramıştır. Eğer işinize yaramazsa, takıldığınız veya sormak istediğiniz bir şey olursa videonun altına yazabilirsiniz. Elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırız. Videoyu beğendiyseniz ve faydalı olduysa videoyu sağ alttan beğenmeyi unutmayın. Bana destek olmak için de YouTube kanalımıza abone olursanız seviniriz dostlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.